Efendim yine pes artık dedirten bir haberle devam edeceğiz. Bakın Kalabaş çifti 12 yaşındaki kızları Sude Naz'ı bulmak için Esra Erol'dan yardım istediler. Sude Naz evet bulundu bulunmasına ama ailenin bütün o kirli çamaşırları da gün yüzüne çıktı, herkes öğrendi. Kendisine para vermeyen ve şiddet uyguladığını öne sürdüğü babasıyla tam 3 yıl boyunca, şaka değil, sahte bir hesaptan sevgili gibi konuşan genç kız intikam planını anlattı herkese. Herkesle paylaştı bu planı. Bilmeden de kızıyla aslında flörtleşen baba o sahte kadının hesabına, yani kızının hesabına tam 2 milyon kaptırmıştı.
Siz internette siz bir fotoğrafla 3 yıl boyunca ilişki mi yaşadınız?
Ben bilmeden İnanıyorum. 3 yıl böyle yazıştım.
Peki.
Sahte hesap açıp 3 yıl boyunca babasıyla flörtleşti. Sahte isimli açtığı kadın hesabı sayesinde babasını tam 2 milyon lira dolandırdı.
Azar azar para istemeye başladı, ondan sonra çok çok.
Bak, sesli telefonda konuştunuz mu karşı kadınla?
Yok yok, ne numarası ne ses ne de görüntü.
Hiçbir şey yok.
18 yıllık karısına vurulmadı da 3 yıldır görmediği, canlı canlı görmediği bir
Sedef 4.
Sen yaptın Sedef.
kadına mı vuruldu?
Sen
Ya bunu açalım.
Hülya ve Mehmet Kalabaş çifti ortadan kaybolan 12 yaşındaki kızları Sudenaz'ı bulmak için Esra Erol'dan yardım istedi. 10 gün sonra Sudenaz dedesinin evinde bulundu ama oraya kendi isteğiyle gitmişti.
Bir aile.
Kardeşim dedemgilde kalıyordu.
Yalanı konuşma.
Kaldığını bilmesine rağmen buraya çıktı annem. Diyorsunuz da niye ben 6 aydır eve gitmiyorum.
Hep süs senin, sıkılmıyorum. Hani o edebiyat öğretmenliğini kazandıydın.
Otur yerine. Oturun. Oturun yerinize.
Senin neyini arayacağım ben? O kadar bana yaptığından sonra.
İşte olaylar silsilesi de böyle başladı. Büyük kızları Sedef kendisine para vermeyip şiddet uygulayan babasını nasıl işlettiğini canlı yayında anlatmaya başladı.
Bu hani yazışıyordu ya.
Sen yaptırıyordun.
Yazıştığı 1 lira için ben bu adamdan dayak yedim.
Yalana bak, yalana.
Gittim tanımadığı, hiç görmediği bir kadına 10 bin liralar, 20 milyarlar attı.
Yalan, hepsi yalan, hepsi yalan. Sen yaptın, sen buldun onu. Yalan, hepsi yalan.
Bu adam baba değil. Bu kadın da bununla barıştığı için anne değil.
Sosyal medyada 3 yıl boyunca kendi öz kızıyla flörtleştiğini yeni öğrenen baba Mehmet'in başından kaynar sular döküldü.
Boşanmadan önce bu rahat durmuyordu. Ki baba dedi, Çorum Alaca ilçesinde bir kadın var dedi. Çok temiz ama da kocası çok problemli. Senle annemle geçinemiyorsun dedi. Zaten 3 seferdir boşanma davası açıyor dedi. Benim öz kızım ya, inanıyorum. 3 yıl böyle yazıştım.
Peki bu fotoğrafla mı yazıştın?
O ilkokul mezunuyum. Eda Çeliker fotoğrafıyla yazıştım.
Bu.
Baba Mehmet Kalabaş'ın hiç görmediği, sesini bile duymadığı sahte profilli sevgilisine gönderdiği paraların 2 milyon liraya ulaştığı ortaya çıktı.
Abla.
Sen Eda Çeliker sahte hesabını kurup babanla yazıştın mı?
Utanmadan bir de buraya gelip de konuşuyor mu? Senin ne hakkın var be?
Para
Neren hakkın?
Gerçek olsa böyle olmazdı
gönderdiniz.
Efendim?
Kaç para gönderdiniz?
zaten. En değerli kızı ben olurdum.
Neyse o git.
Sudenaz'ın bulunmasından sonra bütün kirli çamaşırları ortaya dökülen aile canlı yayında hesaplaşmaya çalıştı. Onları izleyenlerse duydukları karşısında büyük şok yaşadı.
3 yıl böyle yazıştım.
Peki.